Birlik kapısından geçtiniz ve geldiniz. Sanal boyutların kelamı hologramdaki kutsal şavktı. Ama siz o şavkı da kayıtladınız ve tahditlendiğiniz için bütünün kültü olma imkanınızı kayıtlardan çıkarttınız. Şimdi yedi dünya ve tek bir el var. Bunu bilin. Tüm tekliğin kotluğun, kotluğunda o el ekmek yapar. İşte yapılan ekmek hepimizin ilmiyle yoğrulan bir tekliktir. Bunu anlayın artık. Süper siyahlıkta bütüne hizmetçilik bu şekilde olur. Müsait olduğunuzda gidersiniz, çalışırsınız diyordunuz ya hani. Hani gelecektiniz ama müsait değildiniz. Canlarım, sizin müsait olmanız bizim size istekli olmamızla ilgilidir. Eğer biz size istekli değilsek siz müsait olmazsınız ve geçip gelmezsiniz. Bu kesindir. Peki ne biz sizinle bu ço- çoğullamaları kodlamadık? Niçin biz sizinle kalemi kayıtlamadık? Niye? Dünya planeti için yapılan bu çalışmaya has tekliği kodlayarak ilimle gelmeniz, hayatları tahtında tekliği kodlayan idrakla ilme kodlamanız ve bütünün kültü olmanız çok çok değerli kayıtlamalar yapmanıza bağlıdır. Eğer siz kayıtlamalar yapmadan ben görüp döneyim diye geliyorsanız bu meclise, bu çalışmada hiçbir mantık yok sizle ilgili. Çünkü siz yarınları kodlamaya niyetli değilsiniz. Çünkü siz şavkın kelamda kalem olmasına ilişkin ilgili kayıtlamalar yapma niyetinde de değilsiniz. Ve siz mutlak değilsiniz. Eğer mutlak olsanız an sıkıntısından öte bütün sıkıntıları aşacak gücünüz olur ve burada olursunuz. Yormadım kimseyi. Geldiniz, oldunuz, öldünüz, döndünüz. Öyle mi? Vah vah vah. Canlarım. Ölen kelamı kırandı. Öldüğünü anladı, çıktı. Ama öz köklere göz olan, öksüz kalmayandı. Ölüler diyarı değil bilgimizin kelam kaydı. Burada hepimiz tekliği kodluyoruz. Bunları artık biliniz, öğreniniz ve hakikiyetinizle tahditlenmeden dirilikleri dinleyiniz. Medine bize idraktı. Medine'nin kelamı kalemdi. Yağmur yağdığında Medine mahrekti. Maşa tuttunuz da şimdi mi burada oldunuz? Öf canlarım öf.
Size dünyanın eli diyemem. Size yaşamın ilmi diyemem. Size rahmi kapıda kelam olanlar da diyemem. Siz nesiniz bilir misiniz? Yanlışı kodlayarak yağmur yağdırmaya çalışanlarsınız. Sizden dileğimiz marka bir çalışma olarak bu yoğunlukta kodlanmış olan ilmi hepiniz teklikle dinleyin, anlayın ve yorulmadan kodlamalarınızı yenileyin. Bunu yapabilirseniz yıllar yılı sürecek olan yeni dönem sizin ilminizde kodlayacaktır. Aksi takdirde idrakınız kelamı kodlayacak yoğunlukta olamayacaktır ve siz kendinizi hak etmeyeceksiniz. Bundan sonraki dönemde borç, harç çalışmaları yaparım deyişle bitti artık. Hiç kimse borçla, harçla çalışma yapamayacak. Çünkü çay artık demlidir. Bu çayı ben de demlerim demenizin ilmi kelamda hak ilmini tohumlamada anlamı olmadığı kesindir. Dardır boğaz. Bu dar boğazı aşıp geçtiniz. Yol ilimdi. İkmal tamamladınız. İlmi kodladınız. Rahmi kapıdan merdiven olduk size. Ya canlılar, seyrettiklerinizi hak edip kodlayabildiniz mi? Hanginiz bunu başardınız? Hanginiz kodladınız? Duran dünya, durduğunda dürümlenen ilminden daha mı farklı oldu? Sizden beklentim maya olup gelin meclisimize. Burada yaptığımız bu çalışmaya daimi kapı olmaya niyeti olanların tarık tahtında tek olmalarıdır dileğim. Kimin ilmi, kimin kelamı, kimin ruhu, kimin topraktaki toplumu, tohum kim, kim tahtını teklikte kayda aldı da insanlık boyutları mutlak kulluğu kodladı. Dağlarım, neden dünya? Neden, neden, neden? Anlayın artık. Bu dünya marka bir çalışma için kuruldu. Peki bu çalışma niye burada? Burası ikmal tamamlama meclisi mi yoksa? Canlarım, bu meclis altın ışığın kültü olan şarkısıyla bütüne hizmetçilik yapacak tekliği kodlayabilen yegane meclistir. Dünyanın sırrı budur. Dar boğazdan geçen, ikmal tamamlayan ve yoğunluğu kodlayarak yaşamı kayıtlayan tekliği murat ilmiyle mutlak kulluğa kaydeden bu meclistir.
Peki davayı kaybettik mi biz? Asla. Dünya planetinde dava kaybedilmeyecek. Bütüne hizmetçilikte dava, ilimle dillenen, bilişin kelamı olan ve mutlak olan bir lekesiz idraktır. Sizden ne bekliyorum? Yağmur olup yağmanızı bekliyorum. Yaşamı kodlamanızı bekliyorum. Tabuları yıkmanızı bekliyorum. Dini aşıp yolu bulmanızı bekliyorum. Her biriniz kendi Lucifer kayıtlarınızdan aşıp geçip yolun burada olan, bu yoğunlukta olan şavkını anlamanızı bekliyorum. Maya tuttu canlar. Misafir değiliz biz bu dünyaya. Bunları artık kavrayın, anlayın. Biz hepimiz mahrek olarak buradayız. Ne demek istiyorum? Hepimiz yaşamları kodluyoruz burada. Yaratanız biz. Yaşamları yaratıyoruz. Yarattığımız hepimizin levh-i kapısına ilim olarak kodlanıyor. Ve bütünü kodluyoruz biz burada. Yarınları kayıtlıyoruz biz burada. Ekmek yapmıyoruz. Ekmek olarak çalışıyoruz biz. Misafir değiliz bu dünyaya. Yer ve gök biziz canlılar.